Anne, ay yaşarken ufuktan usul usul yıldızlara baktım. Sen yoksun anne. Karanlık çökerken çalan son fasıl seni haykırıyor. Sen yoksun anne. Oturdum izledim ayı öylece. Hep aynı acıya düştüm her gece. Derdime derdi ekledim böylece. Durdukça kanıyor. Sen yoksun anne. Kaç kez sabahladım aya bakarken, gece için için beni yakarken, karanlıklar kabus gibi çökerken, yüreğim yanıyor. Sen yoksun anne. Suskun zühre gamlı bir akış ile, ince ince işlenen nakış ile, karanlık içinde loş bakış ile adını anıyor. Sen yoksun anne. Sonsuz bir karanlık, sayısız yıldız. Ay gökte yalnız, ben yerde yalnız. Düşmanım amansız, savaşım sonsuz. Kan beni tanıyor. Sen yoksun anne. Kuzeyden hafifçe esen bir rüzgar, vurdukça sineme şamar şamar. Ruhumda dermansız nice yara var. Dert beni sınıyor. Sen yoksun anne. Zifiri karanlık, ay bana dargın, tabiat tedirgin, gökyüzü yorgun. Yıldızlar karanlık geceye vurgun, gidenler dönüyor. Sen yoksun anne. Akça her yıldızda dileğim sensin. Ömrümdeki bir tek meleğim sensin. Dermansız derdimin sebebi sensin. Bedenim donuyor. Bedenim donuyor. Sen yoksun anne. Sen yoksun anne.